Aradığı adaydaki kriterleri değiştiren Yusuf'un yeni döneminin ilk talibi Elif'ti. Dişli bir aday çıktı Elif.
Mücadeleyi bırakmayan bir kişiyle karşı karşıyayım şu an.
Evet.
Hani
Esprili geçti ikili arasındaki yemek.
değil mi?
Yusuf. Aa Yusuf. Yusuf.
Yusuf Elif'i tartmıştı yayında biraz sinir yaparak.
Ya söylesene, demek ki aynı şeyini çıkarsa içindekini çıkarsana bir tane. Ya böyle bir içinizdeki çıkartın ya. Ya böyle olduğunuz gibi olun kardeşim ya arkadaşım.
Ya çok sinirlisin ya, çok sinirlisin ya.
Hayır değilim.
Evet.
Bana olduğunuz gibi bana olduğunuz gibi gelecek.
Sen beni tanımadan niye bağırıyorsun?
Bak olduğunuz gibi geleceksiniz.
Hayır, sen beni tanımadan niye bana bağırıyorsun?
Bana olduğunuz gibi geleceksiniz. Hemen olumsuzsa olumsuz.
Olduğun gibi.
Sen bana talip geldin. Bak otur gel gel. Gel otur. Oradan senin ne nabzını yokladım biliyor musun?
Evet.
Ay sen ne kadar sinirlisin ya falan filan. Hadi benim senden işim yok kelimesini bekledim ama demedin.
Demedim.
Sen demedin.
Demedim.
Demedin.
Ama Elif gerçekten hırslı ve iddialıydı.
Çocuğuma baba olacağına inanıyorum. Ben Nevin'le Meleğe meydan okuyorum. Yusuf'u elimden alsınlar.
Yusuf'un nikah masasına götüreceğine de inancı tamdı.
Tam benim erkeğim olacak kişi. Yusuf. Sen benimle evleneceksin.
Yusuf yine renk vermiyordu ama Elif'in cilveli halleri hoşuna gitmişti.
Erkeğim yani Yusuf'um ne derse olur.
<laughs> Ay şuna bak kız, Allah Allah.
Evet, Yusuf'um ne derse.
Acayip cilveli ha. <laughs> Gerçekten.
<laughs> Evet.
Yusuf'a talip gelen her aday gibi şarkı söylemek istedi Elif. Ancak bir türlü şarkıya giremeyince Yusuf'tan espri gecikmedi.
Şebaca lazım. Tamam. Evet yani.
Bak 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 ku bak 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 küçük kurbağa küçük kurbağa kuyruk.
Sonunda Yusuf'u anlatan bir şarkı söyledi Elif.
Mavi boncuk dağıtıyorsun ya, ama mavi boncuk almaya geldim. Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm Yusuf'tadır.
Aferin sana.
<laughs>